Değerli öğrenciler, merhabalar, ben Emrah öğretmeniniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik konularından sayı örüntüleri konusunu öğreneceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videomuzun sonunda, videomuzun hemen altına koyduğum iki tane Web 2 aracıyla hazırlanmış, konuyu pekiştirmek amacıyla kullanmanızı istediğim, oynamanızı istediğim iki güzel oyun sizleri bekliyor olacak. Şimdi dilerseniz beraber konumuza başlayalım. Sayıların belli bir kurala göre dizilmesine nokta nokta denir demiş bakın. Çocuklar, sayıların belli kurala göre dizilmesine diyor bakın. Belli kurallar olacak. Biz bunu daha önce görmüştük. Şekillerde görmüştük. Şekillerin belli kurala göre dizilmesine örneğin iki elma çiziyorduk. Yanına bir armut, iki elma, bir armut. Biz bunlara ne diyorduk? Şekil örüntüleri. Sayıların belli kurala göre dizilmesine de ne diyeceğiz? Çocuklar, biz buna da örüntü diyeceğiz. Sayıların belli bir kurala göre dizilmesine örüntü diyeceğiz. Sayı örüntüleri diyeceğiz. Peki örnek yaparak görelim, daha iyi kavrarız. Bakın 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Burada bir örüntü var. Ama nasıl bir örüntü? Zaten sayıları görür görmez ben ikişer saymayı hemen aklıma getirdim. Hemen aklıma geldi ama çocuklar bakın, burada önemli olan kuralı belirlemek. Önce kuralı belirleyeceğiz. Kaçar arttığını ya da kaçar azaldığını göreceğiz. Buna nereden başlayacağız? En baştaki sayıdan, en soldaki sayıdan başlayacağız. Bakın 4 ne olmuş? 6 olmuş. Nasıl 6 olmuş peki? 4 artmış değil mi? Kaç artmış peki? 2 artmış. Bakın diğerleri de 6, 8 olmuş. 8, 10 olmuş. 10, 12 olmuş. 12, 14, 14 de 16 olmuş. 4 6 olurken 2 artmış çocuklar. Peki 6 kaç artmış 8 olmak için? O da 2 artmış. 6, 7, 8, 2 artmış. 8 kaç artmış peki? 9, 10, 2 artmış. Peki devam edelim. 10, 2 daha 12 eder. Bakın 2 artmış yine. Devam ediyorum. 12 kaç artmış peki 14 olmak için? 13, 14. Yine 2 artmış. 14'te 2 artarak 16 olmuş çocuklar. O zaman biz buranın kuralı bulmak için çok da zorlanmayacağız. Çünkü ikişer artıyor. Yani kuralımız ikişer ikişer artıyor olacak. Bizim ilk yapmamız gereken şey bu kuralı belirlemek çocuklar. Sonra bize neler sorulabilir biliyor musunuz? Bize verilen örüntülerin kuralını bulalım. Bulmayı öğrendik. Verilen örüntünün kuralını belirleyip örüntüyü ilerletin diyebilir. Bir adım ya da iki adım ilerletin diyebilir. Peki bunları ne yapacağız? Şimdi hep birlikte onları da göreceğiz. Önemli olan burada bu kuralı bulmaktı.
Çocuklar şimdi kitabımızda, ders kitabımızdaki bir örneği inceleyeceğiz. Bu örnek üzerinden gideceğiz. Bakın 20, 17, 14, 11 gibi sayılar var. Kesinlikle matematikte önemli olan şu çocuklar, korkmayacağız. Matematikten korkmayacağız. Aksine üzerine üzerine gideceğiz. Matematik bizden korkacak kuzular. Bakın biz şunu iyi biliyoruz. Matematikte sonuca birçok yolla ulaşabiliriz. Ama bir sonuç vardır. Yani 3, 2 daha 5'tir. Unutmayın. 2, 2 daha 4'tür. Dolayısıyla matematiği aslında birazcık matematiğin içine girdiğimizde matematiğin ne kadar kolay ve sevilesi bir ders olduğu anlaşılabilir. Şimdi 20, 17 olmuş. Ne demiştik? Örüntünün kuralını belirlerken en soldaki sayıyla başlıyoruz. Sayı artmış mı, azalmış mı, kaç artmış, kaç azalmış? Buna bakacağız. Sonra ikinci sayıların üçüncü sayıya geçerken ne kadar değiştiğine bakacağız. Bu şekilde sayının artıyor mu, azalıyor mu? Artıyorsa kaçar kaçar artıyor, azalıyorsa kaçar kaçar azalıyor. Ya da çocuklar bir artıp bir azalıyor da olabilir gibi kuralı önce belirlememiz gerekiyor. Peki sırayla gidelim. Şimdi 20, 17 olmuş. Ama önce soruyu okuyalım. Her şeyden önce soru kökünü okuyalım. Yukarıda verilen örüntünün kuralını bulalım. Boş bırakılan yere uygun sayıları yazalım. Bakın uygun sayıları. Peki o zaman ilk sayıyla başladım. 20. 17 olacak. Nasıl 17 olacak peki? Şimdi bakalım hep beraber çocuklar. Öncelikle sayımız 20 iken 17'ye düşmüş. Bir kere azaldığını anlayalım. Tamam mı? Kaç azalmış peki? 20'den geriye sayıyorum. İyi dinleyin burayı. 19, 18, çubuk çiziyorum bakın. Ve 17. 3 tane çubuk çizdim bakın. 3 azaldı. 20'den 3 çıkarsa zaten 17 etmiyor muydu? Evet, o zaman 20 17'ye düşerken 3 çıkmış 20'den. Peki 17 14 olmuş. Kaç azalmış? Azaltıyorum bakın. 16 en basit yöntemle 15 ve 14. 3 çıkarmış. Biz zaten çocuklar çıkarma işlemlerinde, zihinden çıkarma işlemlerinde 7'den 3 çıktı 4 kaldığını çok iyi biliyorduk zaten. Siz buradan da bulabilirsiniz ama ben en basit yöntemiyle gösterdim bakın. 3 tane çubuk çizdim 14'e gelene kadar. Demek ki 3 azalmış. Azaldığını nasıl anladık? 17 14'e düşmüş. Peki o zaman yine 3 azaldı sayımız. Peki 14 nasıl 11 olmuş? Yine geriye düşmüş. Düşürelim. 13, 12 ve 11 final. Çocuklar bakın 13, 12, 11, 3 azalmış. Dolayısıyla biz 14'ten neyi çıkarmışız? 3'ü. O zaman kuralı bulduk çocuklar. Neymiş kuralımız?
20'den başlayarak ne olmuş? Hep üçer azalmış. O zaman örüntümüzün kuralı üçer üçer azalır. Kural bu. Kuralı bulduk. Şimdi bu kurala göre diğer iki dairemizi bulalım. Boşlukları tamamlayalım. İki adım kuralımızı iki adım ilerletmiş olalım. Peki 11, 3 azalacak ve kaç olacak? 3 azaltıyorum 11'i. 11'den 3 çıktı. 8 kalır çocuklar. 8 sayabiliriz beraber. 10, 9 ve 8. O zaman cevabımız 8. Peki 8'i 3 azaltacağım. Çünkü 3'er 3'er azalır dedik. 8'i 3 azaltıyorum. Parmaklarını hatırlayın. 5 3 daha 8'di. 8'den 3 çıkarsa 5 kalır. Cevabımız 5 çocuklar. Evet çocuklar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. İşin mantığını artık kavradınız. Bunu dersin başında hatırlayın. Videonun altına koyduğum iki tane pekiştirmek amacıyla hazırladığım Web 2 araçlarıyla oluşturulmuş sayı örüntüleri oyunları var. Bunları oynayıp bu konuyu pekiştirebilirsiniz. İşin mantığını çözdük, anladık. Önce kuralı belirleyeceğiz. Kaçar artıyor, kaçar azalıyor, artıyor mu, azalıyor mu? Sonra da bu artışa ya da azalışa göre sayımızı, örüntümüzü ilerletiyoruz. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.